O zaman bunun için gereken malzemelerimizi sayalım.
Efendim organik tavuğumuz var.
Evet, haşlanmış, ayıklanmış.
Haşlanmış, evet, kemiğinden ayrılmış.
Evet.
Bol soğan ve şey.
Bol soğan. Yine tavuğun suyu, pirincimiz var, tuzumuz, karabiberimiz ve sıvı yağımız var.
Evet, organik tavuk. Pirincimiz var. Karabiber, sıvı yağ, evet.
Harika. O zaman başlıyoruz yemeğimizi yapmaya.
Evet. Şimdi sıvı yağ koyalım buna biraz. Getir yavrum.
Yine hadi o zaman Tunacığım, bugün şimdi bu yemekte asistanlığı sen yap.
Tamam. Ben yapayım.
Asistanlık yap. Heh.
Evet.
Sen bana göster.
Şimdi önce soğanlarımızı...
Hayır, önce bunu koy.
Evet.
Şimdi yağı çok fazla koymuyoruz çünkü tavuk suyunda zaten yağ var.
Tavukta bayağı tavuk suyumuz yağlı.
Tamam, yeter.
Organik olduğu için daha da fazla var.
Evet, koy şimdi bunu.
Ve dikkat ediyorum hep sızma yağ kullanıyorsunuz, sıvı yağ.
Şöyle.
Evet, tabii.
Ramazan'da tencere yemeği çok aranıyor. Öyle değil mi?
Tabii, tabii.
Hani böyle kuru yemeklerden ziyade
Sulu yemek
Mutlaka.
sulu
daha çok aranıyor.
Tabii,
yemekler,
Evet.
tabii.
tencere yemekleri isteniyor.
Evet.
Şimdi soğanımızı bir güzel kavuracağız.
Kavuruyor.
Kavuracağız ama yakmayacağız.
Yakmayacağız.
Yakmayacağız. Öldüreceğiz soğanı.
Şimdi bu kaplama pilavının da özelliği, annem hayatta pirinci yıkamaz.
Ha.
Evet.
Belki çok
Allah Allah.
Normal pilavda yıkarım,
farklı gelecek ama
Evet.
bunda yıkamam.
bunda
Çok
Onun için
yıkamıyoruz.
değişik.
değişik oluyor. Çok özel bir kokusu oluyor.
Evet. Pirincin o kokusu gitmiyor.
Evet.
Evet.
Sahiden değişik. Şey derler kokusundan ziyade pirinç yıkanmazsa lapa olur. Çünkü nişastasını verir ve lapa olur derler.
Evet.
İşte pirincin o hamurunda...
Bu birazcık lapa mı olacak bu pilavımızın özelliği?
Hayır.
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 Değil.
Çok pişmiş oldu pilav, böyle böyle pişecek.
İyice pişecek.
İri taneli olacak kaplama pilavında, evet.
Çok merak ettim efendim. Bakalım hiç yıkanmadan pirincimiz efendim tenceremize koyulacak.
Evet. Sadece kaplamaya mahsustur.
Nasıl bir şey çıkacak? Sadece kaplamaya mahsus.
Normal, tabii normal pilavlarda mutlaka biz de mutlaka yıkar ve suya bastırırız.
Yıkıyorsunuz. Ya ben merak ediyorum, sizin evinizde Ramazan nasıl kutlanıyor?
Vallahi
Kutlanıyor bakar mısınız? Kutlama gibi çünkü.
evet, evet.
Özel.
Hem aile toplanıyor hem eş toplanıyor. Ramazan herkesi topluyor açıkçası.
Evet.
Oruç tutmayanı da topluyor. Bizim gayrimüslim arkadaşlarımız da var.
Yani ne kadar güzel.
Biz onlarla birlikte iftar yemekleri de açıyoruz.
Aynen benim de onlar da çok saygılılar ve çok seviyorlar.
Yani hiç tabii. Evet.
Ramazan böyle bir tören gibi bir değişik geliyor bana. Yani kendimi iyi hissettiğim bir ay.
Hatta çok bulaşığı olduğu zaman söyleniyoruz ya, bulaşığı bile bereketli.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Bir çabucak bitiyor. Bulaşık hemen.
Bulaşığı bile bereketli.
İnan öyle.
İnanın yapılan yemekler bitmiyor.
Yemek de çok bereketli oluyor.
Allah bir
Bitmiyor.
Bitmiyor değil mi?
Bereketi oluyor.
bereket veriyor.
Bereketini veriyor.
Veriyor.
Ay kurban olduğum Allah'ım.
Cenab-ı Allah veriyor.
Yani birçok birçok güzelliği var.
Ve bugün de Ramazan gününde böyle güzel bir haneye biz de konuk olduk efendim.
Evet.
Öncelikle yemeklerimizi yapacağız, sohbetimizi yapacağız.
Bir de insan yemek pişerken de şükretmeyi de, bakın kaç saattir Allah rızası için de bir de oruçluyuz.
Heh. Ya evet, çok doğru.
Çok nimetin kıymetini bilmek lazım.
Allah kabul etsin.
Amin. Hepimize inşallah.
Sahiden öyle. Sizde eski Ramazanlar nasıl geçiyordu?
Her gece bir şölen.
Ne kadar?
Camiler temizlenir.
Heh.
Mahalleliler gider camiye. Bayanlar işte gençler.
Pırıl pırıl yaparlar o camiyi. Efendim orada oruçlar asılır, açılırdı.
Evet.
Mezarlara gidilir, kabristana gidilir, dualar okunur.
Camide oruç açılırdı.
Her gece, her gece birisi yemek yapar getirir komple.
Tabii. Ya.
Çok güzel. Benim çocukluğumda fakir vardı. Böyle derneklerle o orada dernek olacak böyle şeyler yoktu.
Evet. Yoktu. Doğru.
Annemler kendileri belirlerdi.
Şimdi çok güzel.
Hani
He.
Evet.
ama rencide etmeden
Evet, etmeden onu her türlüsünü gereği yapılırdı.
Evet.
Evet.
Ne kadar nazikçe, değil mi? Yine öyle çok şükür.
Tabii tabii. Çok şükür tabii.
Veren el alan elden hep üstündür, onu söylüyorum.
Üstündür tabii.
Rabbime hani verdikçe o size 5 misli geri geliyor.
vermek güzel bir şey, paylaşmak güzel bir şey.
Evet, bak güzel bir şey. Ay ne güzel bir kalbiniz var.
Çok güzel.
Ben bugün çok keyifliyim. Çok güzel bir gün sizi tanıdığım için.
Biz de siz geldiniz diye çok iyi. Çok teşekkür ediyorum.
İşte efendim böyle farklı yöreler, farklı hanelerde olunca farklı güzel fikirler, güzel insanlarla karşılaşıyoruz.
Sağ olun. Evet.
Bu arada soğanımız ne durumda?
Evet.
Önce onu sorayım.
Tamam.
Soğanımız ölmek üzere.
Evet. Ay bugün gözüm yaşarmadı benim, biliyor musun?
Ondan sonra pirinçle.
Suzan teyze, ben hüngür hüngür ağlarım bu
Benim de yaşarmadı.
Şimdi bu soğan da bizim
soğanda.
Evet.
bahçemizin soğanı olduğu için acaba ondan mı?
Aa, bak soğan da mı var bahçede?
Toprağından
Efendim
Olmaz olur mu?
kaynaklanıyor.
hepsi Tuna Hanım'ın bahçesinde yetişiyor tavuk mesela, değil mi?
Organik. Evet. Tabii tabii.
Tavuğumuz da organikti bahçeden.
90 tane tavuğumuz var bahçemizde.
Tabii.
90 tavuk, ay ne güzel.
Evet.
Bütün sebzeler hep oradan geliyor.
Soğan da demek ki bak nasıl bir tohumdur bu, merak ettim.
Sebzelerimizi. Anne vereyim mi? Şey kavruldu mu?
Ne?
Biraz daha.
Birazcık daha şöyle.
Hı hı.
Birazcık daha.
Kavurmak değil de Tuna, yani öldürmek maksat.
Evet.
Evet.
Çok fazla kavurmuyorlar.
Hayır.
Evet.
Yani o karamel kıvamına
Şimdi
Yok
getirmiyor annem.
mesela biz farklı bir yörede, hangi yöreydi o çok güzel kavurdu?
yok yok yok.
Ardeşen.
Evet.
Ardeşen kavurdu.
Ardeşen'de
Onlar çok fazla kavuruyor.
Evet.
çok karamelize yaptılar soğanı.
Olmaz.
Evet.
Yani o da, ama o da farklı bir aromaydı.
Rahatsız yapar, dokunur yapar. Tabii. E işte öyle tabii.
Suzan teyze, o da lezzetliydi.
Lezzetli tabii.
Böyle karamelize tadı soğanın da çok güzel oluyor.
Evet.
Ama bu farklı bir tat olacak şimdi.
Evet.
O etliydi, bu tavuklu.
Bu tavuklu.
Evet.
Bir de organik tavuk.
Ay evet, inşallah tadına doyum olmayacak.
Güzel olacak.
Onun suyu çok güzel oluyor organik tavuğun.
Hı hı.
Tabii.
Yani şöyle şöyle ya.
Bakar mısınız? Ben böyle bir su, acaba içine bulyon mu attınız dedim.
Yok, bulamaz.
Hayır, hatta
Yok.
Tavuğun haşlarken içine ne koydunuz?
sadece su ama soğan da var.
Hani soğan,
Soğan
Soğan o kadar başka, hayır hayır hiçbir şey yok.
patates vesaire.
koku versin diye.
Hatta ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi bu çok fazla.
Evet.
İsraf da etmiyoruz.
Evet.
Küçük buz kalıplarına koyuyorum ben bunları.
Nefis.
Bir poşetin içine koyup difrize koyuyorum.
Aa, çok iyi fikir.
E şimdi çoluk çocuk da evli olunca gelip gidip buzdolabından bunları alıyorlar.
Tavuk bulyonu oluyor işte.
Hazır hazır tak.
Hazır hazır işte ev yapımı bulyon gibi bir şey oluyor.
Vallahi ne kadar güzel.
Evet.
Ben bu renk tavuk, haşlanmış tavuk rengini yani neredeyse ilk defa görüyorum diyebilirim.
İlk defa sarı hayvanın tamamıyla yağ işte.
Allah Allah.
Vallahi ben sandım hani böyle bir çeşni falan döktünüz de sarardı.
Hayır, hayır. Sadece soğan var pişerken, onun haricinde hiçbir şey yok.
Çok güzel. Çok çok güzel.
Evet, pirinci şöyle verelim.
Çok biraz ama biraz ayırırım herhalde.
Evet.
İstiyorsan biraz azalt içinden.
Tamam. Pirinci şöyle evet alayım ben.
Yeter.
Evet.
Tamam.
Yaklaşık burada herhalde bir yarım kilo pirinç kullandık şu anda. Efendim besmele ile yapılan yemeğimizin de bereketi ve lezzeti.
Tabii. Tabii ya.
Yani besmelesiz aslında adım atılmaz. Bence öyle.
Tabii.
Ben evimin kapısından çıkarken sağ ayağımla besmele.
Tabii.
Arabamı çalıştırırken yine öyle.
Tabii.
Çok şükür.
Evet.
Elhamdülillah.
Kazasız belasız.
Kazasız belasız.
Tabii canım. Rabbimin adıyla anıldığı vakit her türlü.
Annem aynen öyle. Annem hep şey bana çocukluğumda öğretmiştir. Bin bir ayetel kürsi kapımın kilidi ve anahtarı olsun der.
Ne güzel.
Evden çıkarken kızım hep bunu söyle der.
Ne güzel.
Evet.
Çok şükür ben de annemden alıştım. Hep öyle söylerim.
Anne vereyim mi tavuk suyunu?
Daha yok Tuna. Daha biraz kavuracak.
Tamam, tamam. Biraz daha kavuracak onu öyle.
Ya Tuna sen yapmıyorsun bence Arhavi yemekleri değil mi?
Vallahi onun için annemi getirdim.
Ya anneyi çalıştırıyoruz ama sen de bir tane bir yemek yapacaksın herhalde bugün bize.
<laughs> Yapacağım. Ben size şimdi dernekte yapacağım.
Dernekte. Hadi bakalım inşallah.
Dernekte ağırlayacağım sizi.
Şimdi bunu benim
Evet.
Canım.
damat Rizelidir.
Ha.
Onlar bunu bilmiyorlar. Bunu bizde yedi, çok hoşuna gitti. Şimdi yapıyor.
Hep istiyor.
Kendi de yapıyor.
Gayet güzel.
Kendi de güzel yemek yapıyor.
Yapıyor.
Eşiniz.
Evet, yapıyor.
Eşim de çok güzel yemek yapıyor.
Aa,
Evet.
Öğrendi. Güzel yapıyor.
ne güzel, ben böyle çok hoşuma gider mutfağa giren erkek.
O
Vallahi bir de öyle bir program yapın. Erkekler de mutfağı çok güzel beceriyor.
Ay. Çok güzel. Bu arada ne diyorsunuz
Kavruldu birazcık.
daha olacak.
Suzan teyzem?
Daha olacak yani. Biraz daha olacak.
Daha olacak. Yoruldun mu? Biraz da biz çevirelim mi? Tuna.
Memnun olurum.
Tuna geç bakalım. <laughs>
Biraz.
Biz arkada konuşmaya daldık tabii.
Biraz da biz sohbet edelim.
Biraz, biraz daha.
Evet.
Gel aşkitom, canikom.
Evet.
Tuna'ya bıraktık biraz biz kaçalım şöyle. <laughs> Hadi biz hani şarkı söyleyelim mi biz?
Söyleyelim.
Hı. Hangisini söyleyelim?
Neyi söyleyelim bilmem ki. Sen bilirsin.
Sen ne istersen. Mesela.
Sevmekten kim usanır? Tadına doyum olmaz.
Aa, hangi gönül uslanır?
Hangi gönül uslanır? Senle oyun olmaz.
Sevenle oyun olmaz. Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle de girdim.
Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum.
Sensiz yapamıyorum. Ah, bak yine sana
Yine geri geldim.
Yani bu pilavın çirkin olmaması mümkün değil.
geldim.
Çok güzel.
İster
İster yüzüme gülme, sen ağlat beni.
güldür, istersen ağlat beni.
Evet.
Bir gecenin koynundan
Gecenin koynunda bin geceye at beni.
bin geceye at beni.
Evet.
Kaç kere yemin ettim, ah, kaç gönüle de girdim.
Yemin ettim. Kaç gönüle de girdim.
Sensiz yapamıyorum.
Sensiz yapamıyorum.
Ah, bak yine geri geldim.
Kaç yine geri geldi. Çok güzel bitirdin. Bravo. Çok güzel. Bitiş çok güzeldi.
Ben bunu biraz daha kavurayım mı anne?
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Evet yavrum.
Ne kadar daha?
Evet. Ben bakıyorum, onu takip ediyorum kızım.
Evet efendim, biz kavurmaya devam ediyoruz. Evet, kavruldu ve şimdi tavuk suyunu ekliyoruz.
Evet. Koy.
Evet.
Koy Tuna. Koy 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 koy. Koy kızım.
Anne nasıl hızlı?
Şimdi tavuk suyumuz, evet. Tabii yılların verdiği mutfak tecrübesi.
Vallahi.
Kokusunu duyuyor musunuz? Nasıl güzel?
Duymaz mıyım?
Mis gibi tavuk koktu değil mi?
Vallahi mis mis.
Şimdi pirincin tabii şişme şeyi var.
Payı var.
Payı var.
Yeter. Biraz da su koyalım. Fazla yağlı olmasın kızım.
Şimdi şöyle yapalım.
Yeter.
Evet.
Biraz su getir.
Birazcık Aslı Hanımcığım, onu da senden suyumuzu da birazcık koyalım.
Evet. Tabii ki hay hay.
Çok ağır olmasın çünkü yağı çok fazla.
Koy bakayım kızım.
Evet.
Tamam kızım. Oldu. Teşekkürler.
Tamam.
Rica ederim.
Şimdi tuzumuzu ilave edelim.
Evet, şöyle az
Tamam.
Tuzumuzu da koyuyoruz.
Kapağını örtüyoruz.
miktarda tuzumuzu koyduk.
Karabiberimizi.
Karabiber istiyorum Tuna.
Altı açık.
Şuradan şöyle.
Bana ver kızım. Ver bana.
Bu mudur? Evet. Bak karabiberi serpişini yerim senin. Ne güzel serptin. Vallahi bak.
Havadan havadan. Tavukları sonra mı koyuyoruz anne?
Sonra.
Sonra. Şimdi bunun kapağını kapatıyoruz.
Tamam.
Kaynamaya bırakıyoruz. Kapağımız orada Aslı Hanımcığım.
Evet, kapağımız burada.
Evet.
Evet.
Kapatmıyorum. Tamam.
Bir kaynayacak.
Önce bir kaynatalım.
Ondan sonra demleyecek.
Önce bir taşım kaynayacak. Ardından da efendim demlenecek pilavımız.
Demlemeye bırakıyoruz. Evet, şimdi pilavımızı altını yarım ayar yaptık ve 10 dakika bir demlemeye alıyoruz. 10 dakika sonra tavuklarımızı üzerine koyacağız. Yemeğimiz hazır oluyor.
Evet efendim, şimdi pilavımızın tavuklarını koyma zamanı geldi.
Girin.
Buyurunuz, ne yapıyoruz? Ben şöyle alayım.
Sen kaldır bunu kızım. Tamam.
Şimdi ben böyle vereyim sana.
Of, misler gibi koktu.
Şimdi o tavuğun güzel parçalarını, güzel bölümlerini seçecek.
Ha.
<laughs>
<laughs> Çok haklı. Çünkü bu çok özel bir yemek sevgili seyirciler.
Evet.
Kapama bayram yemeği.
Diye geçiyor Ahali'de.
Özel mutfağın özel yemekleri, özel zamanların daha doğrusu.
Hı hı.
Ama gerçekten harika görünüyor ve koku muhteşem.
Dur yavrum, kaldır.
<laughs> Evet.
Tamam.
Yalnız tabii tavuğumuz da köy tavuğu, köy pilici olunca kaslı, lifli bir tavuk eti var.
Üstüne koyuyoruz.
Ne getirdim onu?
Şöyle birazcık daha dibine damlatıyoruz suyumuzdan, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi birazcık daha demlenince pilavımız hazır diyebilir miyiz?
Evet.
Üstünü kapatıyoruz.
Nefis. Haydi bakalım.
Kapatalım üstünü, tamam.
Kapattık efendim.
Altı yarım ayar değil mi kızım?
Aynen altı yarım ayarlı.
Yarım olsun, tamam.
Evet efendim, şimdi 5 dakika daha demleniyor.
Evet, şunu kaldır yavrum.
Ardından kaplamamız hazır.
Hazır.
Evet efendim, şimdi hazır diyebiliriz artık, değil mi?
Evet, evet. Kaplamamız
Şöyle açıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi alalım mı servise?
koyabiliriz şimdi.
Peki. Şöyle bırakıyorum. Haydi bismillah.
Sen tut, ben şöyle
Tamam.
Annemciğim kaşığı alsın.
gel.
Okey.
Tutabilecek misin?
Ben
Tabii ki, tabii
Tamam.
şöyle tutayım.
ki. Servis tabağımız da çok güzel, inci gibi. Bu pilavın şıklığına yaraşır bir tabak. <laughs>
Nasıl güzel kokuyor değil mi Aslanım?
Of of, muhteşem sahiden.
Ben tabağı alayım tencereyi.
Evet, kalan tavukları da üzerine galiba, değil mi?
Biraz daha tavuk koyabiliriz.
Ben onu alayım.
Tamam. İşte anne eli deyince bir başka oluyor, değil mi Tunacığım?
Tabii canım, o yılların verdiği ev hanımlığı. Hakikaten bir de mutfağı çok seviyor annem. Eli de çok becerikli.
Ne güzel.
Şimdi süsleme...
Sanat ruhlu. Evet. O sanat ruhu başka bir şey.
Aslında siz annemle daha birbirinizi daha iyi anlıyorsunuz. Sanat ruhunu.
Ben onu çok iyi anlıyorum sahiden.
<laughs> Bir de eli boldur. Her şeyi hakkını verecek.
Dök yavrum şöyle, dök üstüne, ben şey yapayım,
Bak.
Dökelim diyorsun, hepsi gitsin.
dök.
Ha. Bol bol yensin diyorsun.
Tabii canım.
Misafirler de var akşama.
İşte o kadar.
İftar programı
Oh.
Hı.
kendiliğinden bir de bereketli oluyor.
Evet, bereketini.
Ben onları
Vallahi ne güzel oldu.
Allah bereketini versin.
alayım Aslı Hanımcığım.
Şöyle.
Evet.
Evet efendim.
Şunu tamam.
Tavuklu kaplamamız hazır. Hayırlı iftarlar diyeceğiz.
Hayırlı iftarlar.
Hadi bakalım.